Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans Dostluk Savaşları adlı bir seri, yeni seri Dostluk Savaşları adlı bir seri çekeceğiz. Ve başlıyoruz. Evet. Çok çok kolay aslında da. Şu an başka hiç kimse yok. Bir kişi izliyor. Evet arkadaşlar. Bizim <laughs> klandaki pro gamer arkadaşımız gitti şu an hesap, yani yedik. Hesabı yedik. Şimdi de ben atacağım. Başla. O bana yapacak şimdi. Evet, şimdi saldırıya başladı. Gitti. <laughs> yetmiş tane barbarla gelmiş. Yüzde bir alırsa var ya, öpsün öpsün tepesine koysun arkadaşımız. Yüzde iki aldı. Yüzde üç. Şuradan da yüzde dört olsun. Başka da alamaz. Yüzde altı almış, iyi. Yüzde altı güzel. Onun için iyi bir rakam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler.